Yanlış başladı. Ama o yolları yürümesek buralara da gelemezdik. Her şeyi usulüne uygun sil baştan yapacağım.
Kendileri bize evlenmek üzere başvuruda bulundular. Bizler de değerlendirmeleri yaptık ve bir mahsur görmedik evlenmelerinde. Şimdi bir de sizlerin huzurunda sormak istiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Esaret yeni sezonunda bizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar, dillere destan bir düğün sezonun daha ilk başlarında bizlerle olacaktır. Resmiyette zaten evli olan Orhun ve Hira, Hira'nın komadan çıkmasıyla dünya evine tekrardan gireceklerdir. Ve muhteşem bir düğün bizleri bekliyor olacaktır. Fakat Afife'nin Hira'ya karşı düşüncesi ve tavrı hiçbir zaman değişmeyecektir. Hira'ya karşı tuzaklar kurmaya, Orhun'u Hira'dan uzaklaştırmaya tekrardan devam edecektir. Ve yeni sezonda yeni karakterler, yeni kötüler, kısacası Orhun ve Hira'yı kıskanan bir takım kişiler diziye dahil olacaktır. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Videoma gösterdiğiniz ilgilerden dolayı teşekkür ederim.